Estethica Ataşehir Diş Kliniği'nden herkese merhabalar. Bugün sizlere endodontik tedavi nedir, nasıl ve hangi durumlarda uygulanır ondan bahsedeceğim. Endodontik tedavinin temelindeki kanal tedavisi, pulpanın yani dişin içerisindeki sinir, damar, lenf paketinin çıkarılması. Bunu takiben o boşluğun genişletilmesi ve boşluğun özel ajanlarla doldurulmasıyla gerçekleşir. Eğer diş çürüğü pulpa dokumuzu enfekte ettiyse ya da periapikal dediğimiz diş kökü çevresindeki dokulara enfeksiyon oluşturduysa bu tedaviyi gerçekleştiriyoruz. Peki her çürüklü dişe kanal tedavisi yapmamız gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor tabii ki de. Eğer çürük dokumuz pulpamızı enfekte etmediyse kompozit restorasyonlarla dişimizi tedavi edebiliyoruz. Bir diğer seçenek olan diş çürüğü çok fazla derinleştiyse biz sinire yakın kısımlara ya da sinirin ufak da olsa açıldığı durumlarda indirekt veya direkt pulpa kuafajı işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Daha detaylı bilgi için sizleri kliniğimize bekleriz.